Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün cansız, yaprakları solgun orkideleriniz var ise, yaprak altlarında ve üstlerinde sarı sarı benekli lekeler oluşuyorsa ve daha sağlıklı bir orkidenizin olsun istiyorsanız, hem kökleri güçlü hem de bol tomurcuklu orkideleriniz olsun istiyorsanız sizlere kısacık bir video hazırlamak istedim bununla ilgili. Şimdi benim orkidelerimin gördüğünüz gibi tomurcuklarında sorun yok. Gayet güzel tomurcuk yapmaya başladı. Her bir dalından şöyle göstereyim sevgili arkadaşlarım. Bakın burada da var. Bu biraz uzun olduğu için sığmadı ekrana. Şimdi ama yapraklarındaki görüntü benim pek hoşuma gitmiyor. Yani orkidem daha canlı ve daha sağlıklı olabilir. Köklerinde ve dediğim gibi tomurcuk çiçek açmasında hiçbir sorun yok. Sadece yapraklarında lekeler oluşmaya başladı ve cansız duruyor. Bunun için ne yapacağız? Şimdi orkidemize vitamin zamanı, dediğim gibi vitaminlerini vereceğiz. Öncelikle orkidemizin mutlaka gün ışığı alması gerekiyor sevgili arkadaşlar. O yüzden bir cam kenarına ya da ışık alan bir evin içerisinde bir köşeye koymanızı tavsiye ederim. Fazla suyu sevmezler. Orkide saksısı ve orkide toprağı olması gerekiyor. Bu şekilde ağaç kabuğu gibi. Normal toprakta değil arkadaşlar. Haftada bir kere su vermemiz gerekiyor. Dediğim gibi ışık almaları çok önemli. Orkidemizin daha canlı, daha bol tomurcuklu, dipdiri yaprakları ve güçlü kökü olması için ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Hemen şöyle asla çöpe atmıyoruz slagonu ile. Ne yapıyoruz? Böyle soğan kabuklarımı hazırladım. İçerisine haşlanmış yumurta kabuklarını kırdım. Bunu ne yapacağız? Bunu haşlayacağız sevgili arkadaşlar. Soğan ve yumurta kabuklarını haşladıktan sonra suyunu soğuk bir şekilde orkidelerimize vereceğiz. Orkide köklerine direkt köküne getirmeden toprağın etrafında bu soğan ve yumurta kabuğu suyunu gezdireceğiz. Çiçeğiniz bu şekilde cansız, renk atmış, yani rengini atmış, sararmaya dönmüş ise ayda iki kez, yani 15 günde bir kez mutlaka bu suyu verin arkadaşlar. Hem çiçek açmasını sağlıyor bol tomurcuk, hem de güçlü kök ve yapraklarındaki tazeliği yeniliyor. Ben senede bir kez mutlaka orkidemin saksı değişimini yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Toprağını değiştiriyorum. Yine aynı Bu şekilde toprağını yerleştirip yine aynı orkide saksısı ile saksı değişimini tamamlıyorum. Mutlaka senede bir kez çiçekliyken de bile saksı değişimi yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, gün ışığı alsın. Haftada bir kez sulansın. Bu soğan ve yumurta kabuğu suyunu da verdikten sonra çiçeğiniz bol bol tomurcuk yapar ve uzun yıllar sağlıklı bir şekilde yaşar sevgili arkadaşlar.